Ben Noel dayıyım, serin kanlıyım. Hediyemi beğenmeyeni tokatlarım. Haydi.
Noel dayı, bana getirdiğin oyuncak araba sarı kırmızı ama ben Fenerbahçeliyim Noel dayı.
Vah canım, öyle mi? <clears throat> Bir daha söyle bakayım.
Bana getirdiğin oyuncak araba sarı kırmızı Noel dayı. Ben Fenerbahçeliyim Noel dayı.
Bir daha söyle bakayım.
Teşekkür ederim Noel dayı. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray.
İşte Noel dayı bir problemi daha çözüverdi. Son, 2, 3, 3. Ben Noel dayıyım, çok psikopatım. Hediyemi beğenmeyeni sakatlarım. Haydi.
Noel dayı, bana getirdiğin bebeğin bir kolu yok Noel dayı.
Vah canım, öyle mi? Ay bak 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 bak, çok üzüldüm şimdi. He, o zaman ben biraz düşüneyim. Ne yapabiliriz?
Evet, evet.
Canım, bak şimdi ne kadar uyumlu oldunuz. Başka bir problemin varsa söyle, çekinme. Çünkü yani ben sizin problemlerinizle ilgilenmek, sizi mutlu etmek için buradayım. Var mı başka problemi olan arkadaşlar?
Benim bir problemim var Noel dayı.
Nedir canım?
Noel dayı, bana hiçbir hediye getirmemişsin. He?
Vah canım, öyle mi?
Evet öyle.
Ama ben sana hediyeni burada vermeyi daha uygun gördüğüm için şöyle yanıma yaklaş.
Tamam.
Aç ağzını, yum gözünü.